Baba, birazdan bizim çocuklar gelecek de.
Ne yapayım oğlum, bütün zirzoplar toplanıyorsanız bana.
Vallahi hiçbir şey hazırlayamam. Ne varsa yersiniz. Oo kankam hoş geldin.
Selam bacım, ne haber? Ne haber kanka? Eviniz çok kral ha.
Yavrum hoş geldiniz. Şöyle birer kanepeyle başlayalım.
Elinize sağlık.
Orhan amcanızın stand-up'ını izlemek üzere sizi salona doğru alayım ben. Buyurun.
Kanka Nazan teyze çok kral kadın ya.
Oo gençler ne haber? Hoş geldiniz. <laughs> Ercan bir yorgun görünüyorsun oğlum ya. Hayırdır? Kamyonu mu devirdin dün gece? <laughs> Orhan amca ya. Bizim Burak'a da çok yaparım bu espriyi ama ona kamyon demem. Scooter'ımı devirdin derim. <laughs>
Evet, ara sıcaklarda devam edelim çocuklar. Gösteri bitince yemeğe geçeriz. Alın bakalım.
Hadi haberleşiriz beyler, kendinize iyi bakın. Baba sevdim bayağı bizim çocukları.
Ben de seveceğim. Benim arkadaşım sen benim.
Anne sigara böreği kaldı.
Orada duruyor, git kendin ye.
Üvey miyim lan ben?